Hey Arnold, pizza kuryesi işinden atıldın mı? Peki iki tane kafan olduğunu hayal etsek? Bence çok daha popüler olurdun. Hayatın daha ilginç olurdu. Daha zeki olurdun ve sonunda nasıl bisiklet binmesi gerektiğini öğrenebilirdin. Bak, bu tabeladaki adamın aynısı. Sirk müdürü. Ah, olamaz. O aslan gerçekten iki kafalı adamı yuttu mu? Hayır. Gerçekte kafalara bir zarar gelmedi. Fakat şimdi ne olacak? Sirk iptal mi olacak yani? Görünüşe göre menajer seni fark etti ve senin sirkte olmanı istiyor. Fakat bu iki tane yepyeni kafanın senin vücuduna dikilmesi şartıyla. Bu her zaman hayalini kurduğum bir şey değil mi? Kabul ettiğine göre geçireceğin ameliyatla alakalı biraz daha bilgi sahibi olman lazım. İlk başarılı kafa nakli Charles Guthrie tarafından 1908'de gerçekleştirildi. Fakat ameliyat köpekler üstündeydi. Kafalardan bir tanesi köpeğin boynuna ters olarak dikildi. 1950'lerde Demikov ikinci kafanın tamamen fonksiyonlu çalışmasını başardı. O 20 tane köpeği vücudunun yarısıyla beraber köpeklere dikmişti. Sonrasında ise bir köpeğin sadece kafası başka bir köpeğin vücuduna dikilmişti. Sonra da maymun vardı. Hatta nakilden sonra dikilen maymun kafası doktoru ısırmaya bile çalıştı. 2013'te Sergio Canavero insan kafası nakli yapacağını duyurdu. Yaklaşık maliyeti 12,8 milyon dolardı. 2017'de onun liderliğinde bir ölmüş insan kafası başka bir cesede dikildi. Aslında bu sana uyardı Arnold. Tamam neyse, şimdi senin kısmını çalışma zamanı. Umarım batırmazsın ve bu güzel kafaları utandırmazsın. Hokkabazlık yaparken tek tekerlekli bir bisiklet süreceksin ve bir platformun üstünden geçip yanan bir çemberden geçeceksin. Anlaşılan senin bu kadar aptal görünmeni pek hoşlanmıyorlar. Arnie, bırak da onlar vücudunu yönetirken onlara karışma. Onlar profesyonel. Senden tek istenen performansı batırmaman. En önemli zaman geldi. Muhteşem son. Bütün gözler senin üstünde Arnold. Sen bugün ana şovun en büyük parçasısın. İyi şanslar dostum. Çok iyi gidiyorsun. Sadece biraz daha ve... Oradaki Tagaya mı? Seni görmeye mi geldi? Hayır, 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 hayır. Sakın dikkatini dağıtma. Şimdi değil Arnold. Ne aptal ama. Centilmen olmaya çalışırken Trule kardeşleri ve kendini utandırdın. Bu sirkin gördüğü en başarısız şeydi. Psst. Arnold, Arnold. Uyan. Onları o kadar çok kızdırdın ki senden kurtuldular. Onlardan kaçamazsın. Biliyorsun değil mi? Gerçi o kadar çok sakarsın ki başarmış gibi görünüyorsun. Neredeyse başarmış.